Siirt'te hayvan hakları konusunda bir farkındalık oluşturmak amacıyla bir etkinlik düzenlendi. Siirt Hayvan Hakları Topluluğu Kurucu Başkanı Eren Güzel şöyle dedi.
E, Siirt'te resim sergisi oluşturuyoruz. Resim sergisini oluşturma amaçlarımızdan birisi e, Siirt halkına hayvan hakları önceliğinden farkındalık oluşturmak ve hayvanların e, bir insan eli değdiği zaman nasıl bir yararlı şekilde iyileşeceğini ve onlara yardım edebileceğini göz önünde bulundurmak için bu sergiyi açtık. Siirt halkının vermiş olduğu e, desteklerinden dolayı e, ve e, sergimize gelen yoğunluktan dolayı ve mama bağışı için verilen bağışlardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sokak hayvanları için e, buradayız saat altıya kadar ve herkesi bekliyoruz. E, bizim temel amacımız her zamanki gibi sokak hayvanlarının refahını sağlamak ve onların e, insanlarla birlikte rahat yaşamasını sağlamaktır.
Ee, biz Siirt halkından en büyük isteğimiz herkesin kapısının önüne bir kap su, bir kap mama koyması. Havaların soğumasıyla Siirt'in çetin geçen e, kış şartlarından dolayı sokak hayvanları yemek bulmakta zorlanıyor. Bir kedi sekiz saat, bir hayvan on altı saat, e, köpek ise on altı saat boyunca aç kaldığınca maalesef yaşamını yitiriyor. Siirt'te bu olaylara çok rastladık. E, bu olaydan dolayı da Siirt halkımızdan tek istediğimiz herkesin kapısının önüne bir kap su, bir kap mama koyması veya evde kalan artık ekmeğinizi kapınızın önüne koymanız ve bize en şekilde, en çok bu şekilde yardımcı olabilmenizi isteriz.
Üniversite Merkez Kampüsü'nün karşısında düzenlenen etkinlikte hayvan sahiplerine kedi ve köpek maması dağıtımı yapıldı.